Arkadaşlar selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ramazan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Sağlık sıhhat ile. Bugün <clears throat> bayramın birinci günü. Şöyle kuşlarımızı bir kaldıralım dedik. Bir de video çekelim dedik. Biliyorsunuz yemlememiz lazım. Geldik kuşlara. Kuşlar arkadaşlar çok yükseğe çıktı ya. Şimdi ben size performans seyrettireceğim de. Bakın şu çok arkaya yüksek. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Çok yüksek. Şunu seyrettireceğim ben size. Maşallah benim oğlum. Çok yükseğe çıktı arkadaşlar. Ötekiler de alçak. Beyaz sen uçma bakalım ne olacak. Bakın arkadaşlar dolapçı kendi kendine oyun yapıyor. Bakın arkasındaki karabaşa dikkat edin. Maşallah maşallah. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Gel oğlum o tarafa gel. O taraflarda oynama işte. Gel buralarda oyna. Bakın arkadaşlar döne döne geliyor. Oo, sıyırdı. Bunlar da hiç uçmaya niyeti yok. Böyle uçsam mı, uçmasam mı? Arkadaşlar o kuş gelsin de ben size onun bir <clears throat> yakın şeyini, dönüşünü göstereyim. Bak oraya taktı o. Aferin, aferin benim kızım. Kızım o karga karga ne yapıyorsun? Karga o kızım. Arkadaşlar kargaya dönüyor. Geldi. Yok orada kaldı ya. Ha geliyor geliyor. Arkadaşlar bakın şu gelen. Görebiliyor musunuz? Hadi oğlum. Arkadaşlar kuşlar hastalıktan çıktıktan sonra bayağı güzelleşti. Uçmaya da başladılar. Bak bak bakın bak bakın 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 maşallah. Vallahi görebiliyor musunuz bilemiyorum arkadaşlar ama çok güzel dönüyor. Döne döne sağlı sollu gidiyor. Şimdi açacağım kümesi. <clears throat> Belki o zaman daha iyi görebilirsiniz. Gel. Gel.
Gel. Gel. Gel. Gitti gelsin. Gel. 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 Bakın geliyor, bakın gidiyor. Hala döne döne gidiyor. Gel. Arkadaşlar bunu size göstereceğim. Gel. Bakın döne döne geliyor bakın. Gel. Gel. Ah, aferin. İnşallah bir yere vurmadın kendini. Gel. Ha, dön dön, çatı arasında dön. Dön, vur kendini bir yere. Zaten hep saç. Gel. Gel oğlum. Gel. Aferin size. Arkadaşlar inşallah görebilmişsinizdir. Kulakçı da yorulmuş. Gel. Gel oğlum. İyi be arkadaşlar, yine uçan kuşumuz var. Çok şükür. Kuşlarımızı uçuruyoruz. Uğur'un kümesi açmam arkadaşlar. Dün o kümesi bir açtım. Beni o Mardinleri var ya, beni deli etti ya. İnemiyorlar ya arkadaşlar. Belki şu çatıya Uğur yüzünden 10 kere çıktım. Birini alıyorum indiriyorum, öteki çatırdıyor. Onu alıyorum indiriyorum, öteki çatırdıyor. Dedim yeter ya. Bir daha daha açmam ben onu arkadaşlar. Yavrularımıza bakalım. Yavrularımız ne durumda? Kızım. Uy şu kızımın güzelliğine bakın ya. Maşallah maşallah benim kızıma. Oğlum. Arkadaşlar bakın dönen de bu. Ey maşallah benim oğluma be. Darbeli matkap mısın oğlum? Çok mu yoruldun? Deli gibi gidiyorsun. Dümdüz gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Nereye? Hadi yukarı dön de aşağıda niye dönüyorsun oğlum? Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın ha. Berke'miz de burada uçan. Kızım. Uy benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Evet bu kardeş büyüyor. Burada da çaparımız büyüyor. Burada bir tane beyazımız var, büyüyor. Maşallah büyüsünler. Kızım sen yumurtladın da senin altına boş yumurta koymam lazım. Ya bu yavru ufacık, niye yumurtluyorsunuz be kardeşim ya? Arkadaşlar bu yavru bunun değil. Bu yavru bunun yavrusu.
Burada dolapçımız yine yatıyor. İnşallah çıkmaz. Yumurta süreceğiz. Bir karabaşımız burada. <clears throat> Bunlar yine çatırdıyorlar. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.